Lif levha ve yonga levha ihracat, ithalatının azaldığını ve ihracata dönüldüğünü ve yükselerek devam ettiğini görüyoruz. Laminat parkede aynı şekilde özellikle iki bin on yediden sonra kırılma noktası tamamen ithalat düşmeye, ihracatında e, artmaya başladığını ve yükseldiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu sektörün e, ciddi bir katma değerli ürünler ürettiğini ve ihracata dönerek çalıştığını da buradan görebiliyoruz. Dünyada mobilya pazarının büyüklüğü ne kadar diye baktığınızda beş yüz milyar dolar bir büyüklüğü var. Türkiye'de ise on milyar dolar, yüzde iki civarında ki bu sektör buradan daha da ilerleyeceğini gösteriyor. Ki yakın ülkelere baktığımızda daha çok e, ilerlenmesi gerektiğini ve daha önümüzde çok daha fazla mesafelerin olduğunu bu şeyden görebiliyorsunuz. Dünyanın en büyük beş ihracatçısı ve Türkiye sıralamasına baktığımızda Türkiye ne yazık ki dünyada ikinci olmasına rağmen üretimde üretimin büyük bir bölümünü burada kullandığını, Türkiye'de kullandığını, ihracatın daha az olduğunu görüyoruz. Çin'in yüzde gördüğünüz gibi altmış dört milyar dolarlık bir ihracatı var. Türkiye'nin de şu anda üç milyar dolarlık bir rakama ulaşmış durumda. Biz biliyorsunuz bizim sektörümüz ormana dayalı, odun ham maddesine dayalı bir sektör. Bizim maliyetlerimizde de büyük bir yüzde elli gibi bir rakamı e, odun ham maddesi oluşturuyor. Dolayısıyla bizim en önemli sorunlarımızın başında odun ham maddesidir. Türkiye'nin orman varlığına baktığımızda bin dokuz yüz yetmiş üçte yirmi nokta iki hektar, milyon hektar olan alan yirmi iki nokta altı milyon hektara yükselmiş iki bin on sekize kadarki mesafede gördüğünüz zaman. Ağaç bazlı panel sektörünün odun, odun talebi ve kaynaklara baktığımızda asıl sorun burada görünüyor. E, bizim odun talebimizin Orman Genel Müdürlüğü tarafından ne yazık ki tamamen karşılanmadığı ve ithalata dayalı özellikle dış ülkelerden e, ithalat yapıldığını görüyoruz. Tahsislere baktığımızda O G M tahsisi beş milyon e, ton verebiliyor. Bu sene de bu beş milyon, yani geçen sene ile bu sene arasında bir artım söz konusu değil. E, ama ciddi derecede sektör büyümeye ve kapasitelerini artırmaya devam ediyor. İthalat iki milyon yüz bin ton ama burada görüyorsunuz o doların özellikle yükselmesinden dolayı ciddi anlamda iç piyasadan talep ve büyük bir oranda da firmalarımızın büyük kapasite firmamızın e, üretim kapasitesinin kısmasıyla üç yüz yetmiş bin tona kadar düşürüldü bu rakam, ithalat rakamı. Wood chip dediğimiz odun cips ithalatının iki bin on dokuzda üç yüz yetmiş bin tona düştüğünü, hatta iki bin on beşte üç milyon tonlardaydı. Odun yongası, endüstriyel odun ithalatı dipte. Çünkü çoğu ülkeler artık yuvarlak halde satışını iptal etti, yasakladı. Dolayısıyla ita-, ihracatı e, olmayan bir şeyin burada da ithalatı olmadı. Ham madde tedariğinde yaşanan sorunları kısaca özetlemek gerekirse, e, özellikle odun ham maddesinin yetersizliği, Ve eksiğin ithalat ile karşılanması en önemli kısım bu. Eksik, yani üretim az. Bir de bunun yanına ikinci sırada biyokütle enerji tesisleri devreye girdi ve sektörün ihtiyacı olan ham madde olan e, talebi e, bizim e, odunlarımızdan ve bizim kullanım imkanımız olan e, ham maddeden sağlanmaya başlandı. Çünkü aradaki doların yükselmesinden dolayı oluşan e, onların kar payı bizdeki odunu kullanmasına e, imkan tanıdı. Çünkü maliyetleri kurtardı. Çünkü onlar dolar bazında devlete satış garantisi sözleşmesi imzaladılar. E, odun ham maddesi ciddi anlamda istikrarsız gidiyor. Çünkü ihaleler bir anda bir kapış kapış olduktan sonra e, bu ihale fiyatları ortalama baz alınıp tekrar bu e, baz üzerinden devam ettiği için sıkıntı yaşıyoruz. Dikili satışa yönelik uygulama mevzuatın geliştirilmemiş olmasından kaynaklanan sorunlar var. Bir de orman yollarının ve altyapısının bilinen, yani gerçekten ciddi sıkıntı olan iyileştirilme ihtiyacı bir türlü karşılanmıyor. Standart herhangi bir iş yapmak için kararlaştıran bir yol, işinizi kolaylaştıran bir unsur olarak tanımlanabilir. Özellikle birinci maddede çap boy kargaşasının ortadan kaldırılması gerekmektedir. Bir, bir şekilde bunun çözümlenmesi gerekiyor. Endüstriyel odun standardı diye bir standart yazılabilir, geliştirilebilir. Tomruklar, direkler diğer endüstriyel odunlar şeklinde üçe ayırabiliriz. A grubu tomruklar diyeceğiz. İkinci grup e, direkler. C grubu diğer endüstriyel ürünler. Bu diğer endüstriyel ürünlerde e, steril odunlar yirmi santimetre kadar, tomruklar ve diğer, direk dışındaki tüm enva diğer endüstriyel odun olarak piyasa talebine uygun partiler oluşturularak pazarlanması gerekir. Ağaç türü, kabuk durumu, boy, çap, tomruk vesaire diğer endüstriyel odun kodu oluşturulur. Bu şekilde yani oluşturulabilir. İsimleri de bu şekilde olabilir. Orman Genel Müdürlüğü kalite ve standart konularına daha fazla önem vermelidir. Endüstriyel odun içinde yer alan lif yonga odun standardı olarak eskiden olduğu gibi endüstriyel odun adı altında kabuklu kağıt üretimi yapılmadan tek tip üretim standardına dönülmesi lif standartlarının yükselmesi bakımından iyi olacaktır. Ayrıca bazı bölgelerde kabuklu kağıt üretimi hırsızlık olayını artıran bir etken haline gelmektedir. Lif yonga odunu çap sınıfı minimuma indirilecek kadar yakacak odunlar lif yonga istiflerine karıştırılmasıyla istiflerde yakacak niteliğinde envar görülmekte. Bunu çok yoğun bir şekilde yaşıyoruz. Bazı orman işletmelerinde kabuklu kağıt üretimi yapılıp ihalelere konulmakta. Bu envarlar kontrol edildiğinde minimum çap on bir santimetreden başlatılmakta ve bu sebeple lif yonga istifleri on bir santimetrede hazırlanmaktadır. Bu da bizim için sorun. Diğer önerilerden bir tanesi tensil saha üretimlerinde Öncelik tomruk, maden, direk ve sanayi odununa verilip sahadaki o sınıftaki envaller sahadan kalkmadan lif yonga teslim alınmakta. E, tüm sahanın bitmesi beklenmekte ve bu sebeple de tensil sahası üretim lif yonganın firmalara bildirilmesi dört beş ay bulmakta. Bu süreçte kesilmiş ormanda bekleyen enval rutubetini kaybetmekte. Rutubetini kaybeden enval de bizim lif e, cips yaparken tozlaşma oranını artırmakta. Dolayısıyla e, verimli bir üretim gerçekleşmemektedir. Bakım görmemiş ormanlar e, gitgide kendi varlığını yitirmektedir. Ne kadar bakım yapılırsa orman e, hem etası yükselecek hem de bize olan ham madde daha fazla gelecektir. E, daha fazla üretim gerçekleşecektir. Yukarıdaki fotoğrafta gördüğünüz gibi bakım görmemiş ormanlar, alttaki fotoğrafta bakım görmüş ormanlar. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında bir nokta otuz dokuz metreküp cari artım varken iki bin on sekizde bu cari artım iki nokta bir metreküpe çıktı. Derneğim adına, yönetim kurulumuz adına hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Sayın Hakan Zengin'e vermiş olduğu faydalı bilgiler için teşekkür ediyorum. Şimdi e, ikinci konuşmamız.